İyi günler. Evet, yeni bir videoyla ve yeni sorularla karşınızdayım. Bugün dünkü dersten kalan matematiksel işlemlerden çok kısa bahsedip if then else bloklarına geçeceğim. Bahsedeceğim şey kalan bulma. Bunu zaman zaman kullanacağım. O nedenle burada vermek istiyorum. Diğer videolarda kullandığım zaman da bunu yine açıklarım. Bir değişkenimiz olsun. Bunlardan bir tanesi A değişkeni olsun. A eşittir on, integer B eşittir yedi, integer kalan, kalan eşittir, kalan yok, sıfır. Evet, şimdi bu kalanı hesaplatacağım arkadaşlar. Soru da bu zaten. Kalan eşittir A yüzde B. A'nın B'ye bölümünden kalan demektir bu. Kalanı yaz diyeyim. Hemen şuraya açıklamada yazıyorum. A'nın B'ye bölümünden kalanı verir. Yani o kısacası on bölü yedi eşittir bir tabii. bir virgül küsür. Biz tam sayı olduğu için bir diyoruz. Geriye ne kalır? üç kalır. üç artar. İşte o üçü bize verir. Gördüğünüz gibi üçü bize verdi. Nerede kullanırız bunu? Mesela bir sayının basamaklarını bulmakta kullanırız. Ne gibi? Diyelim bu sayı elli yedi olsun. Ben bunu ona bölerim. Hatta oraya yazmayayım. Direkt şuraya yazayım. A sayısını ona böl. A yüzde on. ona bölümünden kalanı ver. Bu ne yapar bana? elli yediyi ona böler. beş tane. on, elli çıkar, onu atar. Geriye yediyi verir. Ne demek? Sayının birler basamağını elde etmiş olurum. Çalıştırayım. Sayının birler basamağını elde ettim. Peki şöyle diyeyim buna ben. Sayının, hani sorum şu olsun. Şöyle bir soru sormuş olayım size. A sayısını basamaklarına ayırınız. Yani beşi ve yediyi bulunuz. Hemen şuradan o işlemi yapayım. Birler basamağı. Birler basamağı. Integer bir sayı olsun. Evet, birler basamağını böyle hesaplarız. Integer bir sayı olsun yine. Onlar basamağı. Onlar basamağını da bu şekilde hesaplarız. Evet. A'yı ona böleriz. A'yı ona böldüğümüzde beş çıkar. Integer bir bölüm olduğu için küsuratına beş nokta yedi çıkar. yedi küsuratını atar ve beş kalır elimizde. Ve birler basamağını ve onlar basamağını bu şekilde bulmuş oluruz. Hatta buradan size şöyle bir soru sormuş olayım. Bir sayının basamaklarını yer değiştirin. Yani elli yediyi yetmiş beş yapın diye. Siz bu hesabı yapıp arkasından A sayısının yeni halini şöyle yapabilirsiniz. A eşittir birler basamağı çarpı on artı onlar basamağı dediğiniz zaman sayı yetmiş beşe dönmüş olacaktır. Hemen bakalım A sayısı bu hale döndü mü? Run edelim.
Evet, A sayısı elli yediden yetmiş beşe dönmüş oldu. Neden? İkisini kopardım ve tekrar birleştirdim. Tersten birleştirdim. yediyi başa aldım. Bunu string işlemleriyle de yapabilirdik. Başlamışken hadi onu da yapalım. Aynısını bir de string işlemleriyle çözelim. Evet. Yine A sayısından gideyim. Burada bir şey göstermiş olayım size. Bir str string'im olsun. Bu str string'im bu A sayısını alsın, string'e çevirsin. Tabii A sayısını şurada biz bu yetmiş beş A sayımız. yetmiş beş A sayımız buraya yetmiş beş olarak geldi biliyoruz. Biz yetmiş beşi alıp tekrar elli yediye çevireceğiz şimdi. Yeniden elli yedi olacak. Yeni hali yani. yetmiş beşe döndü. Biz yine basamaklarını yer değiştirince bu sefer elli yedi olacak. String eşittir string value of A. A'nın karşılığını string olarak bana ver demek. Bu bir tip dönüşümü. Integer bir veriyi string'e çevirme. Hemen yazı, yazdırayım bunu da. Evet, string olarak S T R'yi yazdırdım. Hemen run edeyim, görün onu. Evet, S T R'yi yetmiş beş olarak gördüğünüz gibi yazdı. S T R'yi aldım o string'i. Yani integer bir sayıyı string'e çevirdim. Şimdi bu string'e çevirdiğim sayıyı ters çeviriyorum. S T R eşittir S T R string'inin iki basamaklı string olduğunu biliyorum. Ona göre çevireceğim. Uzun bir işlem yapmayacağım. S T R string'inin alt string'ini al. birden ikiye kadar kopar. Yani ikinci kısmını kopar. Sonra gel yine S T R string'inin alt string'ini al. Bu defa baştan itibaren kopar ilkini. Ve bunu topla. Şimdi bunu elli yedi olarak çevirdi. Onu da göreyim. Cout S T R'yi bana bir kez daha yapsın, yazdırsın. Yani buradayken yetmiş beş olarak yazdırdı. Burada tekrar elli yediye döndürüp yazdırmış olacak. Gördüğünüz gibi string'i ters çevirdik. Açıkçası bu derste e, if then else bloklarına girmeyi planlamıştım. Ama bir sonraki derse kalacak gibi görünüyor. Burada tip dönüşümlerinden bahsetmiş oldum. E, string bir ifadeyi, e, integer bir ifadeyi string bir ifade haline dönüştürdük ve rakamlarla bir miktar oynadık. Ve bunu göstermişken, yani rakamsal bir ifadeyi string bir ifadeye dönüştürmüşken bir de bunun tersini de göstereyim. Yani string bir ifade rakamsal bir ifadeye döner mi? Evet döner. Ancak bu string'in içerisinde rakamlar olduğundan emin olmamız lazım. Çünkü string'in içerisinde A, B, C gibi karakterler olabilir, metinler olabilir. Ama biz bu string'in içinde sadece rakamlar olduğunu biliyor isek, hep böyleyse, nitekim şurada biliyoruz. Neden? Zaten bir integer sayıdan çevirmiş. Zaten onu bir integer sayıdan çevirmiştik. O yüzden onun içerisinde rakamlar olduğunu biliyoruz. Şimdi bu rakamlar olduğumuz bildiğimiz string'i, yani şu string'i tekrardan A sayısına çevirelim. Yani A sayısına veya yeni bir sayı üretelim. Integer sayı diyelim.
Integer sayı eşittir. Şimdi U S T R stringini e, integer'e çevireceğim. Integer nokta value of S T R. Bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde bunu kullanabiliriz. Bu da deminkinin tam tersi. Bu string value of integer'dı. Bu da integer value of string. Yani burada integer sayı vardı. Bunun içinde string sayı var. Bu string'i integer'e çeviriyor. Bu da integer'ı string'e çeviriyor. Tam sayıyı string'e çeviriyor. String ifadeyi tam sayıya çeviriyor. Evet, dikkat ederseniz şu yandı şurada. Bir uyarı veriyor bana. Bu tabii bu sarılar hata değil arkadaşlar. Bu sarılar öneriler. Bunun yerine diyor bana. Bunun yerine şunu kullan daha güzel olur diyor. Integer parcel int S T R. Bunu öneriyor bana arkadaşlar. Yani demek ki geriye alayım. Aynı şeyi bir daha yapayım şurada. Böyle geleyim. Kontrol D diyeyim. Burada sayı iki olsun bu da. İkinci sayıyı bir daha aktarayım. Şunu şöyle diyeyim. Evet, ikisini birden bana göstermiş olsun. Bunun ikisi aynı şey arkadaşlar. Birebir aynı şey. Aynı şeyi yapar. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu kullanın. Evet arkadaşlar, bunları anlatmış oldum. Tip dönüşümlerini anlatmış oldum. Bir sayının basamaklarını birbirinden ayırmayı anlatmış oldum. Bunu string ifadeyle ve integer ifadeyle yaptık. Evet, bugün anlatacaklarımı burada bırakıyorum. Bir sonraki derste if then else bloklarını anlatırım. Videoları beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Eğer abone olur izlerseniz bizlere destek olmuş olursunuz. Daha fazla insana ulaşmamıza sebep olursunuz. Daha fazla insana ulaşmak da bir daha çok insanın bundan yararlanmasını sağlamış olur. Eğer sizler de dostlarınızla bunu paylaşırsanız daha çok insana ulaşmamıza yardımcı olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.